Sana susamışım ki ekmek gibi. Bir yudum suya hasretim. Her anımda özlem. Gözlerimde bir damla yaş gibi. Gönlümde açan çiçekler. Adını fısıldar rüzgarla. Senin kokun her nefeste. Kalıbıma işlemiş bir sır gibi. Bir bahar sabahı gibi. Taze, umut dolu. Sana gelmek. Bir yudum suyun en derin hali. İçimdeki kıyamet. Adını haykıran sessizlik. Her kelime sana ait. Her cümle bir dua gibi. Seninle tamamlanır dünya. Kırık dökük kalbimde bir şarkı. Sana susamışım. Kelimelerim seni arar gibi. Ateşle yanmış gibi. Hüznümde kaybolmuşum. Her gün bir damla düşerken. Sana kavuşmanın özlemiyle yanarım. Sensiz geçen zaman. Bir çöl, bir susuzluk. Sana hasretim. Bir okyanus gibi derin.